Merhaba arkadaşlar, benim adım Tamelina. Bugün sizlerle bir boncuk seti yapacağız. Şöyle kartlarımız var. Kartlarımızı böyle bunun gibi bu tahtamızın burasına yapıştırıyoruz. Ondan sonra böyle boncuklarımız var. Boncuklarımızla burada hangi rengi gösteriyorsa boncukları ona göre ister bu kalemle isterseniz de elinizle diziyorsunuz. Ondan sonra suyu sıkıyorsunuz. Sabaha kadar bekliyorsunuz. İsterseniz sabaha kadar bekleyemeyebilirsiniz. Ama sabaha kadar beklerseniz daha iyi olur ve daha güzel kurur. Ondan sonra bunları anahtarlık, kolye, yüzük gibi şeylerde kullanabilirsiniz. Şimdi onları tahtadan çıkarmak için de bunu kullanıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz. Böyle, böyle takıyorsunuz ve buradan yavaşça çıkartıyorsunuz. Evet, şimdi başlayalım. Bugün ben sizlere bir tane köpek yapmak istedim. Köpek resmi oyuncaklarım için kullanacağım. Hemen başlıyorum. İlk önce turuncularımızdan başlayalım. Saçını. Boncuklar neredeyse ona sırasıyla diziyoruz. Beyazsa beyaz, pembe ise pembe. Ama eğer farklı renkleriniz varsa veya başka renkleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Ama eğer o renklerden yoksa. Saçı hazır. Şimdi kuyruğunu da yapalım. Onlar da turuncu. Şimdi bir kafasını yapalım. Vücudu çok fazla. Şimdi vücuduna geçtik.
Bu boncuk setlerini ya internetten alabilirsiniz ya da Toy Shop'ta bulabilirsiniz. Ben Toy Shop'tan buldum. İlk önce böyle birinci setleri var. Ondan sonra size küçük bir tane pakette ikinci setini veriyorlar. Ondan sonra üçüncü setini de alabilirsiniz. Videosu da bitti. Şimdi tasmasını yapalım. Pembe renkmiş. Pembe parlak rengimiz olmadığı için pembe parlaksız kullanıyoruz. Tabii orada pembe parlağınız varsa pembe parlak kullanmak kesindir. Kahverengimiz yok. O yüzden ben siyah kullanmak istiyorum. Turuncu olmuş o. Turuncu gibi gördüm. Ya da pembe yapalım biz. Belki de yanağıdır. Pembe. Ay çok şirin oldu. Şurası da sarı. Şimdi burnunu da yapalım. Benim mavim olmadığı için ben burnunu hangi renk yapsam yeşil yapacağım. Şurayı da unutmuşuz sarı. Köpeğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ilk suyumuzu sıkalım. Şurayı çiçek yapmayacak mıydı? Sarı koymayacak mıydı? Etrafında sarı. Fazla bol su sıkmayın. Yoksa yapış yapış olabilir.
Azıcık saçsanız yeter. Köpeğimiz hazır. Bugünlük bu kadar. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Yarın bu kupkuru olmuş olacak ama elinize aldığınızda birazcık yapış yapışlığını hissedebilirsiniz. Ama sorun değil. Onları ıslak mendille silersiniz, belki çıkar diye biliyorum. Ama çıkmazsa bilmem yani. Köpeğimiz güzel oldu. Görüşürüz demek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.